Teknoloji günümüzde hayatımızın her alanına derinlemesine nüfuz etmiş durumda ve sunduğu faydalar kadar bazen ürkütücü sonuçlar doğurabiliyor. Özellikle robot teknolojileri bu denli hızlı bir şekilde gelişirken insanların teknolojiye bakışı da giderek daha karmaşık hale geliyor. Artık temizlik yapan robotlardan ameliyat yapan robotlara kadar pek çok farklı robot türü hayatımıza girmeye başladı. Günümüzde robotlar artık sadece bilim kurgu filmlerinde karşımıza çıkan makineler değil, gerçek dünyada da hayatımıza hızla giriyorlar. Fakat son dönemde daha da dikkat çeken bir gelişme var. İnsansı robotlar. Bu robotlar insan gibi hareket edebilme kapasitesine sahip olup bu alanda yapılan çalışmalar hızla ilerliyor. Yapay zekaya büyük yatırım yapan ülkeler robot teknolojilerinde de oldukça yol kat etti. Japonya'da bir robot 80 metreden basket atmayı başardı. Bunun yanı sıra birçok ülke insansız robotlar ve robot köpekler üzerine araştırmalarını hızlandırmış durumda. Birçok ülke ise insansız kara, hava ve deniz araçları geliştirme çalışmalarına devam ediyor. Teknolojinin bu hızlı ilerleyişi insana duyulan ihtiyacın giderek azaldığını gösteriyor gibi görünüyor. Bugün bahsedeceğim robot ise Unitree B2W adlı bir köpek robot. Bu robot sadece mekanik olarak oldukça sağlam değil, aynı zamanda oldukça çevik ve esnek bir yapıya sahip. Çok hızlı hareket edebiliyor, zorlu engelleri aşabiliyor, akrobatik hareketler yapabiliyor ve zıplayabiliyor. Bu özellikler onu gerçekten etkileyici kılıyor. Üstelik robot yük de taşıyabiliyor. Yüksek hızda hareket edebilmesi, dar ve zorlu alanlarda manevra yapabilmesi ve çevikliği onu birçok alanda faydalı kılacak özellikler arasında yer alıyor. Ayrıca bu robotlar tehlikeli görevlerde insanların yerini alabilir, riski azaltabilir. Örneğin afet bölgelerinde hayati görevler üstlenebilirler. Fakat tüm bu gelişmelerin karanlık bir yanı da var. Geliştirilen robotların potansiyel olarak tehlikeli kullanımları, insana zarar verme potansiyeli taşımaları büyük bir endişe kaynağı. Black Mirror dizisinin Metalhead bölümündeki robot köpeklerin insanları avladığı sahneler aslında bu tür teknolojilerin nerelere doğru evrilebileceğini de anlatıyor bir bakıma. Sonuç olarak teknolojinin sunduğu fırsatlar büyük olsa da bunun doğru bir şekilde yönetilmesi etik ve güvenlik açısından titiz bir yaklaşım gerektiriyor. Robot teknolojilerinin her alanda kullanımı hem insanlığın yararına olabilir hem de kötüye kullanıldığında ciddi tehditler oluşturabilir. İnsanlık bu yeni çağda teknolojinin potansiyelini keşfederken aynı zamanda sınırları ve sorumlulukları da net bir şekilde belirlemek zorunda.